Şimdi İtalyan usulü tiramisu yapıyorum. 4 yumurta, 100 gram şeker. Kafama göre şeker olacak bence. Yumurta sarılarıyla beyazlarını ayırdım. Beyazları ayrı çırpacağız, köpük oluşturacağım. Sarıları şekerle çırpıp mascarpone'la karıştıracağım. Pişmiyor arkadaşlar ama yine de salmonella riski sebebiyle benmari usulü pişireceğim. 70 dereceye gelecek diye yazıyor teorikte. Göz kararı şeker. Şekerim yok, o yüzden pudra şekeri koyuyorum. <laughs> Tarifi direkt bozmam peki. Neyse, nişasta da vardı zaten. ChatGPT'nin tarifinde nişasta yok ama YouTube'da bir tane kız var ya, Michelin yıldızlı restoranda çalışmış pastacı, çikolatacı. Onunkinde nişasta var. Ona göre yapacağız. Çırpıp geliyorum.
Elbette güçlü ve harikulade bir şair.